Valorant'a şimdiye dek gelen en pahalı ama en detaylı skin paketi nihayet ellerimizde. Yeni arcade paketimiz üç renk varyantlı mükemmel bir Ghost, bir Bulldog, bir Phantom, bir Operatör ve ele takılan mükemmel bir bıçağı içeriyor. Paketin üç renk varyantı da başka bir oyunu temsil ediyor ve skinleri baştan aşağı tamamen değiştiriyor. Bir tane sekiz bit macera oyunu varyantı, bir tane dans oyunu varyantı, bir tane de dövüş oyunu varyantımız mevcut. Dilerseniz lafı daha fazla uzatmayayım ama videoyu beğenmeyi ve kanala abone olup özellikle bildirimleri açmayı unutmayın. Geçelim maça. Evet, geçtik maça. Ben bu paketi oynayalı bayağı bir oldu normalde. Bir, bir buçuk hafta önce normal şartlarda videosunu yapmıştım. Güzel bir erken erişim etkinliğinde. Ama ne yazık ki sızıntılar mızıntılar derken bizim videoda yalan oldu. Olsun, canlar sağ olsun. Bind'dayız bu arada. Bind'ımız da geri geldi. Icebox gitti. Şöyle bir altı yedi ay boyunca muhtemelen böyle kalacaktır diye tahmin ediyorum. Harita havuzumuz. Bakalım, paket çok güzel. İlk oynadığımda, ilk bana sunulduğunda çok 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 şaşırmıştım. Çünkü bu kadar kuvvetli bir paket uzun süredir görmemiştik Valorant'tan. Sen onu ye bakalım. Aa, sen ne yapıyorsun burada? Reis sen bir oradan bence kaç ha. Aynen. Olsun olsun, canı sağ olsun. Tam istediğim hareketi yapmadı ama hiç de bir şey olmaz. Pistol roundları bizim normalde güme gider. Çok fazla konuştuğum için. O yüzden iki saniye şu rounda odaklanayım. Bana izin verin. Allah Allah, nerede acaba Sage? City'de. Gel bakayım sen. Sen de öl. Güzel. Paketin bu arada bitirme animasyonu mükemmel olmuş. Benim favorim şu bıçağımda olan turuncu dövüş oyunu bitirme animasyonu. Birazdan dur bakayım birine bıçak takmaya çalışayım, orada görürsünüz. O zaman şöyle hızlı bir A oyunum var gibi. Sende zaten şerif var, hiçbir şeyin yok senin. Oo. Kurtarıcı bir smoke attı kral. Dur bakayım, bir tane site'de olması lazım. Demin buradaydı. Aynen. Başka nerede? Sabahın körü bu arada. Saçım başım için çok özür dilerim. Biliyorum saçım çok komik duruyor şu anda. Özür dilerim. Kusuruma bakmayın.
Bir düşman kaldı.
Bugün bana bir... Ne? Hile Jet. Maça hile geldi. Bu arada bir yandan bir bind maçına daha girdim. Burada da bind çıktı, yapacak bir şey yok. Bu arada bu ikinci bind maçımda da Phantom'a dövüş animasyonlusunu taktım. Çünkü bunun bitiriş animasyonunu görmenizi aşırı istiyorum. Ya o kill benim de ama ya. Tadım kaçıyor böyle killlerim çalındıkça. Dur bakayım. Buradan çıksınlar da vuralım sırayla. Gerçi buradan çıkmıyorlar ki, adamlar pushluyorlar. Aha buradasın. Duydum seni. Dur ya, son kill'i benim almam çok çok değerli şu an. Bunun animasyonunu görmeniz lazım acilinden. Yok olmadı, canlar sağ olsun. Bu arada biliyorsunuz benim sesim kısılmıştı geçen videoda. O yüzden şöyle bir iki hafta YouTube'a, Twitch her şeye bir ara verdim. Dedim ki iyileşeyim acilinden. Oo siz abi niye push atmıyorsunuz ya? Siz zınk diye dönüyorsunuz hemen, sizde olmaz ki böyle. Bir türlü bir üstüme koşan rakip gelmedi ya şöyle. Korkusuzca. Oo B'deymiş adam.
Spike B'de
Olaya bak. üç B tutmuşlar. Neyse. Bizimkiler aldı o killleri zaten. Şöyle Neon'la lurk atmayı çok seviyorum. Bak bizimkilerin hepsi B'den şimdi canını dişine takarak oynayacaklar. Ben burada yavaş yavaş. Aha dönüyor. Dönüyor buradan, duydum. Hop. <laughs> Döneni vurdum hemen. Kesin City'de bir tane daha vardır en az. Dur bekle, şunları vuralım City'den gidip. Abi bizim adamlar da B'de hepsini sırayla vurdu ya. Falakaya yatırdılar harbiden rakibi. Şöyle güzel bir hızlı A oyunu yapalım bakalım.
Hop şöyle. Oo peki. Abi adamcağız yazık, duvar kurdu, duvarının arkasından öldü ya. İnanılır gibi değil yani. Çocuğun kader saçmalık. Aa, iki tane ölmüş orada. Nasıl yani? Aa, saçmalığa bak. Yanlışlıkla vurdum ha ikinciyi. Sonuncu kili düşüreyim de size şu bitirme animasyonunu göstereyim turuncu varyantın. Ah orada. Gel lan buraya.
Hadi bakalım.
Şöyle kayayım hatta. Neredesin? Heh. Bakın bak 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 bak. Allah Allah. Vallahi mükemmel ya bunun bitirme animasyonu. Muah, harika olmuş. Şunu size göstereyim diye iki haftadır bekliyorum ya. Bu arada evet, Bind'ı çok özlemişim. Bind'ın geldiğine çok mutluyum ama Bind'ın gelmesi uğruna kaçan haritada Icebox olması çok üzdü beni. Icebox biliyorsunuz Neon'un en kuvvetli olduğu haritaydı. Böyle ipleriyle, yükseltileriyle falan. O yüzden bayağı bir tadımı kaçırdı tahmin edebileceğiniz üzere. Abi burada var. Bir dakika, siz onu görmediniz. Dur, onu ölme. Kralım. Kötü oldu ya. Bizim çocuğu satmış gibi olduk. Keşke vursaydık ilk başta. Neyse, Icebox'ın gitmesi birazcık evet tatsız olmuş olabilir ama hiç de sorun yok. Yani günün ilk video denemesinde takıma hile gelmesi çok da hoş olmadı ha. Ne diyorsunuz? Bence çok da güzel olmadı o iş. Şöyle bir bakayım. Sen öl. Aga. Neyse, Icebox'ı şöyle bir altı ay içinde falan muhtemelen geri gelir diye tahmin ediyorum. Aha. Raze oraya bombasıyla başladı. Hayır, aa B'ye geldi. Niye öyle bir şey yaptı? Abi siz ne yapıyorsunuz burada ya tam? Hiç de bir şey anlamadım ne yapmaya çalıştıklarından. Vallahi ne yalan söyleyeyim. Şöyle bir bakayım. Burada var. Hayır, sana ölmem. Ben sana ölmem. Ben sana o kili yar etmem.
Ben kaçar.
Bir tane de burada. Sen de öl. Reyna da muhtemelen A oyuncusu. A'dan şöyle C T'ye dönerken onu bir yakal... Aa değilmiş. Yukarıda bayağı. Sen de öl. Güzel. İyi bir bela attık. Şunun animasyonunu yine size göstereyim. Ya bunların animasyonlar bayağı detaylı olmuş. Harbiden helal olsun. Neyse, ne diyorduk? bin beş yüz liraya bin altı yüz liraya falan denk geliyor paket komple. Oo. Oo mal gibi oynadım. Oo kör de etti bizimki bizi.
Ben kaçar.
Şöyle bir şey yapacağız. Ben buraya kaçacağım. Bir heal, heal için Sage'in buraya gelmesini rica edeceğim. bin beş yüz bin altı yüz lira birazcık iddialı bir rakam. Muhtemelen yani komple paketi alacağınıza neleri almanızı önerebilirim. Oo. Omen orada güzel bir hareket yaptı bize. Komple o şekilde almak yerine ne diyorduk? Bu adamlar niye burayı bu kadar <laughs> zorladı ya? Ne gerek vardı? Kurban olduklarım. Gerek var mıydı bu kadar burayı zorlamaya? Raze de burada bir yerde. Nerede acaba? Aynen içerideymiş. Yani şu Phantom'ını alabilirsiniz. Ghost'unu alabilirsiniz. Gerisine çok da gerek var mı? Bence çok da gerek yok. Şöyle bir iki yüz üç yüz liraya bu işin içinden çıkabilirsiniz. Neyse, bir de bir hızlı B patlatalım bakalım. Bu arada size Bulldog'u falan hiç gösteremedim ya. Phantom'dan onlara vakit kalmadı. Dur birazdan bir Bulldog da alırız. Ne oluyor ya? Abi bizim takımda healer da yok bu arada. Şu anda fark ettim. Biz beş entries ve bizim Phoenix resmen bana karşı kullanıyor bütün flashlarını. Canı sağ olsun, kurban olduğum. Ellerine sağlık. Hiçbir şey olmaz. Adam sabahın dokuzunda yeni skinlerin heyecanıyla maç girmiş. Onun gazıyla bizi flashlaya flashlaya ilerliyor. Dur lan Reis, hayır. O kill benim.
Gel bakayım şöyle. Hop, o kill benim. Abi bu elde ace geliyordu ama kaçtı. Canlar sağ olsun, bir şey olmaz. Şöyle son bir hızlı B oyunumuzu yapalım. Şöyle aşırı agresif. Yarınlar yokmuş gibi B'ye girdiğim. Hop senin cacı. Ben tahmin ediyordum bu arada yakında birilerinin pompikle bekleyeceğini. Çok belliydi çünkü B'yi başka türlü savunamayacaklardı. Şöyle bir de C T'den gelen var mı acaba? Yok mu? Abi yok. Adam buraya inat olsun diye smoke attı resmen. Yok sana ırmak kill diye. Bu arada adamın ırmak olup olmadığı ile ilgili çok fazla yorumlarda <laughs> spekülasyon dönüyor. Arkadaşlar adım Irmak. Evet. Kadın ismi. Unisex isim değil. Normalde erkeklerde kullanılmıyor. Evet. Haklısınız. Ama adım Irmak. Eğer hala bilmeyen arkadaşlar varsa onlar da bilsin. Bu arada genciyorum, sizin tadınız tuzunuz nasıl? Umarım keyfiniz yerindedir. Şu V P zamlarından sonra şöyle bir paketin gelmesi de çok değişik oldu ya. Böyle nispet yapar gibi getirdiler paketi biraz. Bu arada ultim varmış ya, dur. Skin, skin sevdasından bir vazgeçip üç saniye şöyle ulti ile round'u garantileyelim. Nerede bunlar? Dostlarını yok edemezsin. B'de mi attı onu? B'de attı galiba. Reyna sana şöyle şunu atsam ben. Aha.
Savunan başlangıcında düşman.
Ben vurdum o şekilde. Kendi kendimi Q'lamış halde. Bu arada şu sıkma animasyonunu kestiniz mi? Bak sıktığınızda sekiz bit bir efekt çıkıyor böyle silahın ucundan. Çok çok güzel olmuş ya. Aşk adamlar. Çok güzel yapmışlar paketi vallahi. on bir bin dokuz yüz V P ilk kulağıma geldiğinde çok fazla abartı gelmişti bana. Ama şu an çok rahat söyleyebiliyorum ki değer abi. Yani şöyle yine aynı geçen paket gibi ses efektsiz falan bir şey gelse tamam ama buna çok ekstrem değer ya. Nerede diğeri? Sen de long'tasın. Göstersene bana, hadi vurayım seni ya. Hadi bizim çocuklara verme şu killleri hadi. Hadi kırma beni, üzme. Haydi. Haydi. Bizimkine gitti kill. on üç sıfır aldık bu arada. Birazcık takımımıza hile jet <laughs> gelmesinden kaynaklı ama olsun.